Mesela burada bir kare ve karenin kenarlarına değecek şekilde bir çember verilmiş. Çemberin çevre uzunluğu soruluyor. Karenin kenar uzunluğu verildikten sonra soruyu bir okuyalım. Yanda bir kare ve karenin kenarlarına değecek şekilde O merkezli bir çember çizilmiştir. Karenin bir kenarının uzunluğu altı santimetre olduğuna göre çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Pi eşittir üç alınız denmiş. Şimdi burada çemberin çevre uzunluğunu bilebilmek için, bulabilmek için biliyorsunuz yarıçap uzunluğuna ihtiyacımız var veya çap uzunluğuna ihtiyacımız var. Ama burada dikkat ederseniz karenin kenarını vermiş. Başka bir bilgi vermemiş. O zaman bunu şöyle düşüneceksiniz. Bakın burada çember karenin kenarlarına dokunuyor. Dolayısıyla çemberin çapını çizdiğinizde bu karenin kenarlarına dokunduğu noktaları birleştirecek şekilde çapını çizdiğinizde bakın karşınıza böyle bir doğru parçası çıkıyor. Bu doğru parçası dikkat ederseniz karenin kenar uzunluğuyla aynı. E şimdi karenin kenar uzunluğuyla aynı ise bu e ne dedik? Bu çemberin çapı. Çemberin çap uzunluğu çıkmış oluyor. Çemberin çap uzunluğu altı santimetre olarak e, düşünülebilir. E, çemberin çap uzunluğu altı ise o zaman çevresini çok rahat bir şekilde bulabiliriz. İki tane yöntemimiz vardı. Ya iki çarpı pi çarpı r'yi kullanacağız ya da bazen çap verildiği zaman pi çarpı büyük R yani pi çarpı çap formülünü kullanabileceğiz. Biz direkt bu formülü kullanalım. Çünkü çap uzunluğumuz altı santimetre olarak çıkmış oldu. Pi'yi de üç almamız istenmiş. Pi gördüğümüz yere üç yazdığımızda üç çarpı altıdan çevre uzunluğuna, çemberin çevre uzunluğuna ulaşabiliriz. üç kere altı on sekiz santimetre olarak çemberin çevre uzunluğu bulunmuş olur. Başka bir örnek. Yandaki O merkezli yarım çember şeklindeki süs havuzunun çevresi iple önlem amaçlı bir sıra çevriliyor. S O uzunluğu iki metre olduğuna göre bu iş için kaç metre ip kullanılmalıdır? Pi eşittir üç alınız denmiş. Ee, burada gördüğünüz gibi bir yarım çember e, ve e, o yarım çemberin çapının birleştirilmesiyle oluşmuş kapalı bir bölge var. Böyle bir süs havuzu olduğu söyleniyor. E, bu süs havuzunun etrafının e, önlem amaçlı iple çevrileceği e, ifade edilmiş. Burada bize yarım çember şeklindeki bu süs havuzunun yarıçapı verilmiş. Buna göre bu iş için kaç metre ip kullanılmalıdır şeklinde soruluyor. Yani çocuklar burada verilen şeklin aslında bize çevre uzunluğu soruluyor. Çevre uzunluğu demek bu şekli oluşturan eğri ya da doğru parçası şeklindeki kenar uzunlukları toplamıdır. Yani şu yarım çemberin uzunluğu ile şurada verilen çap uzunluğunu toplamamız lazım. Kaç metre ip kullanılacağını bulmak için. Şimdi zaten burada S ile T arası çaptır. E, yarıçap iki metre ise direkt olarak öncelikle çapı yazabiliriz. E, O T uzunluğu da yine yarıçapı verdiğinden dolayı orası da iki metre olacağından dolayı S T uzunluğumuz dört metre olarak çıkmış oluyor. Geriye kalıyor şuradaki yarım çember şeklindeki uzunluğu bulmak. E, yarım çemberi bulurken çocuklar e, tam çember uzunluğunu bulursak bunu ikiye bölmemiz e, yeterli olacaktır.
O halde yarıçapı iki metre olan çemberin çevresini bir hesaplayalım. Bunun için Ç eşittir iki çarpı pi çarpı R formülüne ihtiyacımız var yine. Pi gördüğümüz yere yine soruda üç almamız söylenmiş. Dolayısıyla iki çarpı üç çarpı yarıçapımız da iki olduğundan dolayı R yerine de iki yazdığımızda iki kere üç altı, altı kere iki on iki metre çıkacaktır. Tabi buradaki on iki metre şurayı da dahil ettiğimiz zaman tüm çemberin çevre uzunluğu. E bize yarım çemberin çevresi, yani şu mavi ile üzerinden gittiğim çizginin uzunluğu lazım. Bunun için yarım çember on ikiyi ikiye bölerek bulunabilir. on ikiyi ikiye böldüğümüzde altı metre çıkacaktır. Yani şu eğri kısım altı metre olmuş oldu. E şimdi ne kadar ip lazım olur dediği için ne dedim ben? Bu eğri çizgi uzunluğu ile, yani yarım çember uzunluğu ile buradaki çapı toplayacağız. O halde kullanılacak ip miktarı toplamda, bunu T olarak ifade edersek altı artı dörttür. Yani on metre ip kullanılacağını söyleyebiliriz. Evet. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Ee, bir örnek daha verelim. Mesela bu soruyu çözelim. Ee, yanda kareli zeminde verilen şeklin uzunluğu kaç birimdir? Yine pi eşittir üç alınız denmiş. Burada dikkat ederseniz böyle eğri bir çizgi görülüyor ama bu eğri çizginin aslında yarım çemberlerden oluşturulmuş bir çizgi olduğunu görebilirsiniz. Biraz dikkatli incelediğiniz zaman şekli. Bakın üzerinden giderek farklı renklerle giderek göstermeye çalışayım. Dikkat ederseniz bir tane burada bir yarım çember var. Burada bir yarım çember var. Ve bir de burada bir yarım çember var. Yani aslında bu çizgi, bu şekil üç tane yarım çemberin uç uca birleştirilmesiyle oluşturulmuş. E şimdi yarım çemberin uzunluğunu bulmayı biliyoruz. Ne yapıyorduk? Tam çember uzunluğunu belirledikten sonra, yani çemberin çevresini bulduktan sonra bunu ikiye böleceğiz. O halde kırmızı yarım çemberin uzunluğu, mavi yarım çemberin uzunluğu ve yeşil yarım çemberin uzunluğu şeklinde üç tane işlem yaparak daha sonra bunları toplayalım ve sonuca ulaşalım. Şimdi birinci olarak kırmızı yarım çemberin uzunluğunu bulalım. Kırmızı yarım çember, bakın aslında tamamı şöyle olan bir çember. Yani şu çemberin yarısı olan kısımdan bahsediyoruz. Bunun merkezi burasıdır. Merkezini belirledikten sonra bakın yarıçapını da bulabiliriz. Yarıçapı şurası olmuş oluyor. Yarıçapı bunun kaç? Dikkat ederseniz bir birim. O halde birinci olarak yarıçapı bir birim olan yarım çember uzunluğunu bulacağız. Birinci yarıçapımız bu. Mavi yarım çembere de bakalım. Mavi yarım çemberin de bakın şöyle düşündüğünüzde şu çemberin yarısı olduğunu düşünebilirsiniz. Bunun merkezi burasıdır. Bunun yarıçapı şu kısım olur. Bunun yarıçapı görüldüğü gibi iki birimdir. Dolayısıyla R'yi iki birim olacak şekilde alıp bir yarım çember uzunluğu belirleyeceğiz. Bir de yeşil yarım çemberimiz var. Yeşil yarım çemberimizde bakın böyle verilmiş. Bunun da tamamı Şu şekilde düşünülebilir. Bunun da merkezi yine burasıdır. Bunun da yarıçapı şu kısım olmuş oluyor. Dikkat ederseniz bunun yarıçapı da bir, iki, üç birim. Yani burada da R'miz üç birim şeklinde olmuş oluyor. üç tane çember uzunluğu hesaplayıp, çemberin çevresini hesaplayıp her biri için yarım çember uzunluklarını belirleyelim. Birinci olarak e, yarıçapı bir birim olan çember uzunluğunu, çemberin çevresinin uzunluğunu bulalım. iki çarpı pi gördüğüm yere direkt üç yazıyorum. R gördüğüm yere bir yazıyorum. Bu durumda iki çarpı üç altı, altı kere bir altı olacaktır. Yani birinci şu kırmızı çemberimizin tamamı altı birim. Yarıçapı iki birim olan mavi çemberimizin çevre uzunluğu iki çarpı pi yerine üç yazdım. R yerine iki yazdım. iki kere üç altı, altı kere iki on iki birim. Yani e, mavi çemberimizin tamamı on iki birim. Yeşil çemberimizin tamamı da iki çarpı pi yerine üç yazdım. R yerine yine üç olduğu için üç yazdım. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz birim olmuş oluyor. E, tabi burada e, yarım çemberler var dedik. Dolayısıyla her bir bulmuş olduğumuz uzunluğu ikiye bölerek e, daha sonra toplayacağız. E, buna göre bu uzunlukları e, bulup toplayalım. Birinci olarak kırmızı yarım çemberimiz altı bölü iki üç birim uzunluğundadır. İkinci olarak mavi yarım çemberimiz on iki bölü iki altı birim uzunluğundadır. Üçüncü olarak da e, yeşil yarım çemberimiz on sekiz bölü ikiden dokuz birim uzunluğundadır. Dolayısıyla çizginin toplam uzunluğu, şeklin toplam uzunluğu burada bulduğumuz üç, altı ve dokuz sayılarının toplamıdır. üç, altı ve dokuz sayılarını topladığımız zaman cevaba ulaşacağız. Bu sayıları topladığımızda üç, altı daha dokuz, dokuz, dokuz daha on sekiz santimetre çıkacaktır ki bu bize bu çizginin yani kareli zeminde verilen şeklin uzunluğunu verecektir. Cevabımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi çember parçasının uzunluğunun nasıl hesaplanacağına geçebiliriz.